Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında bir aralar akım olan Mevlüt ne yapıyor? <laughs> Bir aralar akım olan şişeyi dik durdur aga be. Şişeyi dik durdur ve yemeğini bitir oyunu oynayacağız Mevlüt'le. Yapacağım şey zaten bunu biliyorsunuz. Şişeyi dik durduracağız.
Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi yani şişeyi dik durduracağız. Yemeğini ilk bitiren kazanıyor. Direkt hatta başlayalım sizinle birlikte.
Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim.
Şimdi taş kağıt makas, ilk yenen başlar.
Taş kağıt makas.
Tek de. Ben kazandım, başlıyoruz.
Bu arada Biraz çekelim.
Biraz ayaklarını topla.
Sen bu
Şimdi 1, 2, 3.
Ben bunları çekeyim.
Ay olmadı. Sen yiyorsun ha Mevla. Ha pardon. Ne yapıyorsun Mevla? Bunlar benim önümde.
Evet işte o yüzden. İşte kaldır.
Bunlar da senin önünde.
Değmesin. Değmesin diye.
Bir şey olmaz.
Değerse kötü
Şimdi arkadaşlar ilk Mevla diyor. Ben kazandım, ben yemeye başlamıştım. Atamayacak bu adam.
Durdurdum, ne var? <laughs>
Bu atana kadar ben hepsini. Mevlüde.
Arkadaşlar ben yaptım bu arada, bunun haberi yok.
Bu yolu hiç göstermedi.
Ne yapayım ya? O mandalini de ağzına sıçayım.
Nasıl tekte yaptım?
Yaptım.
Sayılmaz.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Dilim de yaramamış bu arada. Dur artık ya. Dur trek. Aa, trek yiyeceğim. Yeme ya. İki.
Mayımız uzun sürecek.
Soğuk direkt yiyeceğim arkadaşlar. Olmadı.
Mal ya. Onu makine bitiririm ben.
Bu arada bir dakika. Eğer Mevle durdurursa ama ben bunu bitirememişsem bırakıyorum, Mevle devam ediyor. Dilim.
Durdu, durdu Vallahi durdu.
Tamam daha doğrusu. Durmadı, görmedim, durmadı.
Bana ne? Durdu.
<laughs> Bırak onu da yiyor hala ya.
Bunu bitirsem bitiyor. Bunda Mevlüt'ü bırakamam ya.
Normal ya.
Ay, salmadım.
Hayır.
Durdu. Yes.
Durdu.
Kazan ben.
Bana ben kendi kilemi yerim ki yine.
İstersen bu iki içinde yarışabiliriz. İster misin?
Yok.
Kazanan ben. Şaşırmadık.